Şekilde şu sarının olduğu yerden keselim. O zaman 4 sarı 1 yeşil, 4 sarı 1 yeşil, 4 sarı 1 yeşil gidiyor. X tane sarı gitse aşağısı 4x olacak. 4 tane de buradan var. Artı 4 tane sarı. Yeşillerden de birer tane gittiği için x tane olacak. Bu da kime eşit? 2 bölü 9'a. İçler dışlar çarpımı 9x eşittir 8x artı 8. X eşittir.
Saraya vardığında pirinç kapıların yerine artık altın kapılar varmış.
Buradan 1 gelir. 9x, 8x, x buradan 8 gelir.
Saray eskisinden daha da büyükmüş.
Şimdi x 8 gelmesi demek, örneğin aynı adette sarı kullandığı için bunlar sarı.
Karısıysa artık altından bir tahtta oturuyormuş.
8 çarpı 4 32. 4 de buradan 36 tane sarı kullanmış burada.
Bütün soylular ve krallar onun tahtının yamacında oturuyorlarmış.
Şu sarıyı dahil etmeyelim.
Karısının bir elinde altın bir kürek, diğer elinde altın bir asa varmış.
36 sarıdan 3 tane çıkarsa geriye 33 tane sarı kalır. 33'ü 3'e böldüğümüzde 11 tane adım gelir şöyle. Şu 11, şu 1, şu 2, şu 3, şu şekilde 11 tane gelecek. 11 adımın her bir adımında 2 tane yeşil olduğu için 11 çarpı 2, 22 tane yeşil çubuk gelecek.
Yorucu bir gün geçirdik. Artık uyumalıyız.